on sekiz Temmuz iki bin beş sabah kahvaltıya kalkmıştım. Fakat evde kimseler yoktu. Annemi aradım. Neredesiniz anne? Kimse evde yok. Ağlamaklı bir sesle, dedeni kaybettik oğlum. Ben olduğum yerde çöktüm ağladım. Hemen apar topar köye gittim. Dedemin üstünde bir beyaz örtü, onun üstünde bir bıçak. Ağlaya ağlaya dualarımızı okuyup taziye kabul ediyorduk. Dedeme köy halkı tarafından çok hürmet edilirdi. Taziyeler bittikten sonra dedemin odasına girdim. Orada bir sandık vardı. Adeta beni aç beni aç diyordu sanki. Yanına gittim. Orada sandık açılmıyordu. Anneanneme sordum, bana ters ters baktı ve sakın bir daha o sandığa dokunmamı söyledi. Beyler, olaylarda geçen bütün ritüel malzemelerini, dualarını hepsini açık açık yazacağım. Etkilenecek olanlar okumasın lütfen. Ama ben bu sandığı açmaya kararlıydım. Niyeyse bu sandığa karşı bir aşırı merakım oldu. Ertesi gün oldu, anneannem herkesi kahvaltıya çağırdı. Karşımda oturup bana pis pis sırıtıyordu. Kahvaltımı bitirdim. İçeri girdim. Televizyon izledikten sonra biraz kestireyim dedim. Rüyamda anneannem, la ilah velle alemun deccur diye bağırıp koşuyordu. Arkasından siyah gölgeler kovalıyordu. Kalktıktan sonra köyün imamına gittim ve rüyamı anlattım. Oğlum git buralardan dedi. Ne olduğunu hala anlayabilmiş değildim. Herhalde dedemin ölümü psikolojimi bozmuştu. Çok oyalanmadan eve girdim, evde kimse yoktu. Yine dedemin odasına girdim. Sandık esrarengiz bir şekilde açıktı. İçinde kağıtlar, bakır tepsiler, kitaplar vardı ama orada bir şey parıldıyordu. O bir kolyeydi. İki kapaklı, içinde resim vardı. Gördüklerim karşısında şoka girdim. Dedemin ve benim resmim ama benim gözlerim oyulmuş biçimdeydi. Hemen kolyeyi cebime soktum ve sandığı kapattım. Annemler geldikten sonra herkes yatağına girdi. Ana annemin sesiyle uyandık. Evin içinde bağırarak sen çaldın, sen çaldın diye bağırıyordu bana bakarak. Annemler gelip sakinleştirdi. Artık her şeyi daha iyi anlıyordum. Bu sandıkta bir şeyler vardı. Hem de çok değişik şeyler. Ertesi gün kolyeyi anneanneme geri verdim. Özür dilerim dedim. Bana bakarak domuzun soyu hırsız dedi. Ben de niye öyle diyorsun anneanne? Benim de resmim var. Orada zaten o sen değilsin diyerek sırıttı ve içeri girdi. Artık gerçekten korkuyordum. İçimde bir ürperti vardı. Bu evdeki olayları çözmem lazımdı. Uyudum ama bu sefer kabus görmemiştim. Ertesi gün imama gittim. Hocam ne yapacağım ben, nedir bu işler? Olsun. Gel seninle bir konuşalım evlat. Dinliyorum hocam. Bak oğlum, deden seneler önce şerli varlıklarla uğraştı. Cin kabilesi Afarid, cin kabilesi dedene düşmandı. Birçok kez dedeni saptırmayı denediler. Fakat senin deden onlarla savaştı ama maalesef yenik düştü. Şerliler dedeni elinden aldı. İçimden amına kodumun kabilesi sülalenizi sikeceğim demiştim. Eve gittiğimde kapıyı ana annem açtı. Bir daha o adamın yanına gitme dedi. Hangi adamın neden bahsediyorsun diye sordum. Sakın o imamın yanına gitme bir daha dedi ve dişlerini sıktı. Annemler de bu durumu fark etmişlerdi ama ana annem annemlere düzgün davranıyordu. Gece oldu ve ben yattım.
Bu sefer çok güzel bir kız gördüm. Rüyamda adeta büyüleyici güzelliği vardı ama bana yaklaştıkça çirkinleşiyordu. Birden boğazıma sarıldı ve o iğrenç suratı ortaya çıktı. Simsiyah diken gibi dişler, masmavi gözler ve çürük etler. Öleceksin ey çamurun soyu, deden gibi toprağa karışacaksın. Bu sözleri duyduktan sonra annem uyandırdı, ne diyorsun oğlum dedi bana. Anne bir şey demiyorum, uyuyordum, ne oldu? Annem uyurken sesli bir şekilde İbranice konuştuğumu duymuş. Artık canıma tak etmişti, bu şerlilerden kurtulmam lazımdı. Köyün imamına gittim ve beni bu işten kurtaracak biri var mı dedim. Beni Mustafa Hoca'ya götürdü, olayı anlattım. Hoca içinden dualar okuyordu ve birden şiddetle bağırdı. Ev sallandı resmen. Ma ismike ve vücudumun kontrolü bende değildi. Birden bende bağırmaya başladım. Bırak beni ey Adem. Ne istiyorsun bu çocuktan dedi hoca ve ben dedesinin soyunu kurutacağız ha diye bağırdı. Hoca yüzüme kaynar su fırlattı, bayağı bir canım acımıştı ve hala olayın etkisindeydim, kollarım mosmordu. Hoca bunlardan kurtulmanın tek yolu var evlat, cin bebek büyüsü yapacağız. Ertesi gün tekrar gel ve gelirken kimselere bir şey söyleme. Eve tekrar gittim, kapıyı çaldım ve kapıyı annem açtım ama farklı bir şey vardı, ayakları tersti. Geçsene oğlum içeri dedi. Ben direkt köy kahvehanesine kaçtım. Cemil abi hayırdır kekoz dedi. Bizimkilerle kavga ettim abi, burada kalabilir miyim bugün diye sordum. Sağ olsun kırmadı beni ve izin verdi. Çektim iki sandalye ve uyudum. Sabah olduğunda teşekkür edip eve doğru yola çıktım. Kapıyı çaldım, annem açtı ama ayakları düzgündü. İçeri girdim, ne yapıyorsunuz falan, anneannem nerede dedim, yatıyor dedi. İlginç, normalde bu saate kadar yatmazdı ama hadi bakalım. Akşamüstü Mustafa Hoca'ya gitmek için kapıdan çıkacaktım ki odadan ses geldi, gitme diye. Umursamadan hızlı adımlarla hocanın yanına gittim. İçeri girdim, bana benzeyen bez bir bebek vardı. Hoca oturdu karşıma, ard arda Felak ve Nas suresi okudu. Ardından Rukiye ayeti okunca evde çığlıklar duymaya başladık. Durmadan Rukiye ayeti okuyorduk. Hoca birden makası bebeğin kalbine sapladı. O an camlar, çerçeveler kırıldı. Ev sallanmaya başladı. Gözlerini kapat, sakın açma dedi Mustafa Hoca. İçimden dualar okuyordum. Gözlerini aç dediği zaman şoka girmiştim. Neredeyse beş dakika kıpırdayamadım. Karşımda rahmetli dedem oturuyordu. Bana sevgiyle gülümsüyordu. Dede sen misin diye seslendim. Ben Nusaybin kabilesiyim. Bu arada Nusaybin kabilesi ilk Müslüman olan cin kabilesidir. Nusaybin kabilesinden bir elçiymiş, dedemin suretinde gelmiş. Bana şunları söyledi. Biz kabilemiz olarak seni koruyoruz. O lanetlenmişlerle savaşıyoruz. O kadından uzak dur dedi. Hangi kadından sordum. Zeliha'dan diye bağırıp gitti. Bu anneannemin ismiydi. Cidden artık ölsem de kurtulsam diye dua ediyordum. Kulağıma gülüşme sesleri geliyordu. Hocayla muhabbet ederken çığlık sesi duyduk. Sokaktan bu annemin sesiydi. Hemen hocayla eve doğru koştuk ve evin önünde gördüğümüz şey karşısında şok olmuştuk. Anneannemin yüzü parçalanmış bir şekilde yerde yatıyordu.
Mustafa Hoca hemen beni ve annemi kollarımızdan tutup eve koşun diye çekiştirdi. Biz eve koştuk, içeri girdik. Annemin ağlamaktan gözleri kan çanağı olmuştu. Hoca hemen bir bardak su doldurdu, okuyup üfleyip anneme verdi. Annem biraz sakinleşti. Hocam ne yapacağız şimdi? Annemin başına bir şey gelmesin ne olur. Oğlum artık her şey daha tehlikeli. Afarit cin kabilesi saldırıya geçti. Artık kimsenin canı güvende değil. Bizi çok zor günler bekliyordu. Hepimiz sürekli dua okuyorduk. Gülüşme sesleri, fısıltılarla iç iç içeydik ve içeri büyük taş fırladı. Dışında Aramice yazılar yazıyordu. Ne olduğunu yazmayacağım, pampalarım ne olur ne olmaz sıkıntıya girmenizi istemem, ısrar eden olursa özelden atarım. Koskoca bir taştı ve her tarafı kandı. Hoca hemen dolaptan bakır tepsiler ve mumlar çıkardı. Bakır tepsiye kaynar suyu döktü, içine taşı koydu ve annem anında mosmor oldu. Hoca bağırarak anneni tut dedi. Annem kendini yerden yere vuruyordu. Ben annemi hemen kollarımla arkadan sardım. Mustafa Hoca ip getirerek annemi bağladı. Annem, Felhemhan, Felhemhan, Felhemhan diye üç kere tekrarladı. Hoca bakır tepsiden çıkardığı taşı annemin kafasına vurdu ve annem bayıldı. Annem uyandığında ise tırnakları mosmor olmuştu. Hoca annemi sürekli okuyordu. Annemin gözleri sanki başka birilerine aitti. Beyler, İbranice ve Aramice yazıları okuduktan sonra Nas suresi okuyun. Zira bu diller cinlerin dikkatini çeker ve etrafınıza toplanırlar. Annemi tekrardan yatırıp iplerle bağladık koltuğa ve içerideki odaya ritüel yapmaya gittik. Hoca bakır tepsiyi alıp üç tane saç telimi ve parmaktan kan aldı ama çok fazla kan aldı. Bir ara tansiyonum düştü kan kaybından. Toparlandıktan sonra ritüel başladı. Hoca dua okumaya başladı. Buradan sonrasını okumamak sizin ruh sağlığınız için daha iyi olur. Eğer okursanız bol bol Nas Felak suresi okuyun. Mettehaze sahibeten ve la veleden ve innehu kâne yekülü safihuna alallahi şetaten ve inna zenanna. Duayı okuduktan sonra su fokurdamaya başladı ve etrafta gölgeler cirit atmaya başladı. Sonra ise dehşet anları başladı. Hocaya aniden bir şeyler olmaya başladı ve gözleri kapkara oldu. Benim vücudum tamamen kilitlendi. Hoca tavana bakarak bağırdı. Ey Rab, ey alemlerin ve her şeyin sahibi olan Rabbim, sen misin bu çamuru bana üstün gören, gör işte. Gör bana üstün kıldığın varlığı. Hoca aniden bayıldı. Ben hala olayın şokundaydım. Sonradan hocayı kaldırdım. Uyandıktan sonra olanları duyunca ağlamaya başladı. Koskoca Mustafa Hoca hüngür hüngür ağlıyordu. Nasıl bir oyuna düşmüştük biz? Birlikte annemi iplerden çıkarmaya gittik fakat o da ne? İpleri çözülmüş bir halde koltukta yatıyordu. Olanlar cidden hiç normal değildi. Biz ne yapacağız diye düşünürken sabah ezanı okundu. Eve bir sessizlik gelmişti. Sanki o bütün cinler ezanla birlikte gitmişti. Allah'ıma şükrettim, İmdadımıza yetişmişti. O gün rahat bir uyku çekmiştim. O gün cidden rahat bir gün geçirmiştik. Anneannemi defin etmiştik ama köy halkı bizden korkuyordu. Selam bile almıyorlardı. Tekrardan eve döndük. Artık bu işi komple halletmek şart olmuştu.
Ritüel yapmaya gittik. Bu sefer farklı bir ritüel denedik. Cam parçaları ve kanlarla bir ritüel başlattık. Ard arda dualar okuyorduk hocayla. Etrafta fısıldaşmalar yükseldi ve birden ayağıma cam parçaları battı. Mustafa Hoca, eğer şerlilerden kurtulmak istiyorsan dayanmalısın evlat dedi. Çünkü bu cinniler insanları korkuttukça ve acı verdikçe güçleniyordu. Ben hiçbir şey çaktırmadım şerli varlıklara. Asıl şov şimdi başlıyor beyler. Cinnilere ebesinin amını tersten gösterecektim. Ardından kapının altından simsiyah bir akrep geldi. Cesaretimi toplayıp Allahu Ekber deyip cam parçasını akrepe soktum. O akrepten öyle bir ses geldi ki ev sallandı. Resmen otuz saniyeliğine sağır olmuştum. Ardından bir akrep daha geldi tavandan. Ona da geberin orospu çocukları diye bağırıp dualı cam parçalarından batırdım. Bağırdı, bu sefer akrebin içinden simsiyah duman çıkıp göğe yükseldi. Benim de tabii egom yükseldi. Kendimi bir an Allah hissettim. Amk vuruyorum kırbacı, vuruyorum kırbacı. İki akrep öldükten sonra etrafta sessizlik oldu. Annemi kontrol etmeye gittim ama yerinde yoktu. Evin her yerine baktım, annem yoktu. Nerede de annem? Şerliler mi kaçırmıştı? Artık dayanamadım beyler, annemi kaybedemezdim. Birkaç ritüel malzemesi alıp gece gece ormana koştum. Hemen ormana girdim, bir çember yaptım. İçine oturdum, bağıra bağıra dua okuyordum. Ağaçlar yıkılıyordu etrafımda. Onlarca çarşaflı cin vardı. Gebereceksiniz domuz tohumları diye bağırıyordum. Etraf kıyamet gibiydi. Ağaçlar yanıyor, fısıltılar, gülüşmeler çemberin içine giremiyorlardı. İllezine amenü cinnah ve ellezine el Kur'an'la ilahe ilah diye bağırıp kafamı sağa sola çeviriyordum hızlıca. Şerliler çıldırmıştı sinirden adeta, ben devam ediyorum. Kafamı sallamaya, dua etmeye. En sonunda direkt kafamı göğe yükseltip Allah'a diye bağırdım ve o anda bütün cinler duman oldu. Gökyüzüne uçtu, etraftan yükseliyorlardı. Cinler ormanın yarısını yaktı, etraftan hala gölgeleri arş-ı alaya yükseliyordu. Ben dizüstü kapanıp gözlerimi kapattım, kulaklarımı tıkadım. Sabaha kadar çemberden çıkmadım. Sabah olup gözlerimi açtım. Ormanda yürüyüp evime gittim. Annem karşımdaydı. Kurtulmuştu. Koştum, sarıldım, öptüm. Olaydan aylar geçti, anasını sikmiştim, yavşakların daha rüyalarıma bile gelmediler. Annemle huzurlu şekilde yaşıyoruz. Siz siz olun, bu şerlilere bulaşmayın.